Cumhur İttifakı yerel seçim çalışmalarına hız verdi. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 30 büyük şehir ve 29 ilde işbirliği yapacağı tahmin ediliyor. İddiaya göre AK Parti Erzincan ve Bayburt'tan aday çıkarmayacak.
Türkiye Yüzyılı vizyonunu birlikte oluşturalım.
Türkiye seçim atmosferine girdi. Vatandaşlar 31 Mart 2024'te sandığa gidecek. Siyasi partiler de bu çerçevede çalışmalarını sürdürüyor. Muhalefet kanadında henüz bir oluşum yokken Cumhur İttifakı çalışmalarına ara vermiyor. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde 30 büyükşehir ve 29 ilde işbirliği yapacağı öngörülüyor. Kulislere yansıyan iddialara göre AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nde gerçekleşen yerel seçim işbirliği görüşmeleri sonuçlandı. Bu kapsamda Erzincan ve Bayburt'ta AK Parti'nin aday çıkarmayacağı öne sürüldü. İki parti arasında yapılan kulislere göre Erzincan'da Cumhur İttifakı adayı mevcut belediye başkanı Bekir Aksun, Bayburt'ta mevcut belediye başkanı Hükmü Pekmezci ile devam edileceği kaydedildi.
Demokrasimizi katılımcı demokratik bir cumhuriyet kimliğiyle taçlandıralım.
Öte yandan AK Parti Yerelde İşbirliği Heyeti 14 Aralık'ta Büyük Birlik Partisi heyetiyle de görüştü. AK Parti ile Yeniden Refah Partisi arasında şu ana kadar genel başkanlar düzeyinde gerçekleşen görüşmelerin ise bu hafta heyetler düzeyinde yapılması planlanıyor. Yeniden Refah Partisi, AK Parti heyetiyle yapılacak görüşmeler sonucunda oluşacak işbirliği çerçevesine göre Ankara, İstanbul ve İzmir'de aday çıkarıp çıkarmamaya ilişkin kararını verecek. Büyük Birlik Partisi heyetiyle bu hafta yapılacak görüşmede aynı çerçevede başta büyük şehirler olmak üzere illerdeki işbirliği durumu netleştirilecek. Cumhur İttifakı'nda adaylık sürecinin birkaç gün içerisinde kesinleşmesi bekleniyor.
Çağırıyor.